Dün akşam bir yerde biraz rastladım. Hangi kanaldaydı bilmiyorum. 28 Şubat'la ilgili bir albayın işte içeride yatmış çıkmış bazı görüşleri vardı. Ben mesela şahsen ordunun en üst kademesinin bu noktaya düşmesine gönlüm bir türlü razı değil. Yani Genelkurmay Başkanlığı yapmış, orgeneral olmuş, orduları yönetmiş. Ondan sonra da belli bir sebepten dolayı bizim Şevket Bey bu konuda hatta davayı bile geri çekerim dedi. Kendisiyle ilgili bir şey vardı. Allah rahmet eylesin. Yani ben bunu istemem.
Örnekler hep bir yerden verildiğinde, herkes kendi bulunduğu yerden örnekler verildiğinde helalleşmek mümkün mü?
Tabii veriyor. Mümkün. Niye olmasın ki?
Nasıl olacak? Yani
Bosbaya herkes kendi yönünde. Ben diyorum ki işte helalleşmek bu noktada ben ordunun bu kademesine gelmiş insanların bu şekilde cezalandırılmasını Türk ordusunun başındaki bu insanların içime sindiremiyorum.
28 Şubat'ta ha şimdi mevzu tamam.
Şubat'la ilgili olarak söylüyorum bunu. Ha tabii yani ben mesela böyle bu bizi rencide etti. Yani ciddi yaşadık, gördük ama diyorum ki ben hakikaten bu noktada böyle bir tavrın içindeyim ben.
Biz onu yaşadık diyorsunuz ama.
Ha bu helalleşme manasına mı gelir, gelmez mi ayrı bir konu. Ama herkesin bu noktadan hareket etmesi icap eder. Bir hata varsa, bir yanlış varsa burada helallik dilemek. Toplumdaki